Herkese merhabalar. Kuş cıvıltılarıyla size ekonomiyi anlatacağım. Ne yaptıysam onu anlatıyorum zaten. Daldan dala atlamak, düşeni anlatmamak, yükseleni anlatmak. Değil mi? İnsanlar ne yatırım yapmışlar da habire gidenleri anlatıyorlar. Oysa biz gerçekleri anlatıyoruz. Kıymetli takipçilerim, her halükarda <laughs> bu ülkede enflasyon yıl sonu resmi rakamlarda bile yüzde elli ve üstünde kapanacak. Yüzde ve yüzde elli ve üstünde kapanacak enflasyon rakamlarında Aralık ayı enflasyonunun toplam yıl sonuna enflasyonuna endeks bazında vuracağı rakam elli elli beş arasında olacak biliyorsunuz. E N E grubu çıkarttık, kendi enflasyonumuzu çıkarttık, Ay'a, Mars'a, uzaya, sonsuz boşluğa giden enflasyonu, her şeyi çıkarttık. Dün malum işte Özgür Özel'le Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşmeleri vardı. İki tarafın bir tarafta işte anayasa değişikliği, bir tarafta emeklinin, işçinin vesaire. Her halükarda benim gördüğüm kadarıyla emekli maaşlarında ve asgari ücretteki olması lazım zaten açlık sınırının altında. Buralardaki ufak tefek de olsa iyileşmeler bize enflasyonun yıl sonu yüzde elli ve üstünde olacağını garanti edecek. Buradan bunun müjdesini verelim. Benim beklentim asgari ücret ve emekli maaşlarında güzel bir iyileştirme. Buna bağlı olarak iç piyasada işte farklı konuşmalar var. E, enflasyonu çok daha yukarı götürecek vesaire ama biz her zaman neyi savunuyoruz? Açlık sınırının altındaysa bir asgari ücret, açlık sınırının on kat altındaysa emekli maaşları değil mi? Buralardaki iyileşmelerin enflasyona girift etkisi yok. Asıl girift etki işte malum e, kamu harcamaları falan. Bunlar zaten bildiğiniz konular. Dolayısıyla yıl bazında düşündüğümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nde yüzde elli ve üstünde artı gelecek enflasyon rakamlarına bağlı olarak işte diyorlar ya konut alan yanar, otomobil alan yanar, işte bir yatırım yapan yanar, bir mal alan yanar. Bunların fiyatları aşağı gelecek diye diye sizin kafanızı bulandırıyorlar ama bu fakirin dediği gibi olacak. Dolayısıyla enflasyonda yukarı yönlü hareketler bize iç piyasada kur artışı olarak yansıyacak. Çünkü matematikte bir yere kadar e, hile yapabilirsin. Muhasebe oyunlarıyla bir yere kadar bir şeyin fiyatını aşağıda gösterebilirsin. Sonuç olarak patlayan ithalata bağlı olarak yurt dışı girdi malzemelerinin iç piyasada yerli üretim malzemelerine bağlı olarak daha uyguna gelmesi bazı ürünlerde dörtte bir fiyatlarına geliyor. Burada bir iyileşme, ihracatı da hafiften yukarı götürmek için işte yapılacak hareketler. Kurda kontrollü deval. Şu anda üç aydır bir Amerikan doların Olduğu, gördüğü Mart ayından hesap edersek Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'a işte dahil et. üç aydır aşağı yönlü gelen bir kur. Eşeğin tabiatına aykırı. Yıl sonu Amerikan doları ne otuz ikide duracak, ne otuz beşte duracak, ne kırkta duracak. Belki de kırk beşin üstüne çıkacak. Yıl sonu için bizim bu yıl başından beri söylediğimiz bir rakam var. altmış T L rakamı. Tabii şu anda göz ardı ediliyor. Dün işte Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon rakamlarında güzel bir rakam geldi. Ons altında, ons gümüşte kayıplarının bir kısmını geri verdi. Jerome Powell çıktı, ne konuştu? Meksika'ya bakacağız. Meksika'daki deval önce neresiydi? Mısır. Meksika'ya sirayet etti. Dün Rusya'da da çok kuvvetli bir devalüasyon oldu. Adım adım yaklaşıyor. BRICS muhabbeti, Avrupa Birliği'ne yaklaşma muhabbeti, işte bu göçmen alımlarının durdurulması artık yetti falan dedi. Devlet Bahçeli'nin konuşmaları. İç piyasada siyaset karışık. Her halükarda mevcut hükümetin üç dört yıl ne kadar sürecekse işte bir dahaki seçimlere kadar iktidarda kalması artık bu şartlarla imkansız. Gene söylüyoruz. Şahsi düşüncemiz, şahsi beklentimizdir. iki bin yirmi beş Haziran ayında e, bir erken seçim. Fakat iktidar görevde kalabilmek için işte C H P ile yakınlaşıyor, Meral Akşener'le işte farklı yakınlaşmalar. Bunlar artık bir şeylerin gitmediğine işaret. Toplumsal uzlaşı dedikleri işte artık barış muhabbetleri e, sebebi gitmiyor hocam, gitmiyor. O zaman aklın yolu bir. Mehmet Şimşek, Cumhuriyet Halk Partili işte üst yönetim, iktisat kadrolarıyla bazı bilgileri paylaşacak falan. Ben hiç o tarafında değilim. Türkiye'nin mevcut konjektürel durumu. İşte bakın dün Rusya'da oldu. Rublenin başına gelenler. on beş gün olmadı Meksika'da, Meksika pezosunun başına gelenler. iki, iki buçuk ay olmadı <laughs> Mısır lirasının başına gelen. Su akar yolunu bulur. Dolayısıyla ons altın tarafına gelelim. Bakın iki bin üç yüz dolar ve üstünde sürekli bir kalıcı rakam var. Bu rakamın daha aşağısında da kalıcı bir rakam yok. Ons gümüşte otuz doların aşağısına düşüyor, bir hafta sürmüyor, dün tekrar otuz doların üstüne atıyor. Jerome Powell ne diyor? Faiz indirimlerinde kimse bizden erken bir faiz indirimi beklemesin. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Dolar endeksinin yüz beş ve üstüne gitmesi çok hoşuma gidiyor. Euro dolar paritesinde Euro'nun faiz indirimine bağlı olarak Euro'nun dolar karşısında güçlenmesi gerekirken aşağılarda kalması da çok hoşuma gidiyor. Hiçbir şey mevcut ekonomi yönetiminin kuru tutmak için harcadığı çabayı engellemiyor. Malum biliyorsunuz dünyanın en yüksek tefeci faiziyle yurt dışından bir döviz ithalatımız var. Bunun çıkışını bekliyoruz.
Temmuz ayının ilk haftası itibariyle üç aylık vadelerde dolmuş olacak. Ciddi manada karlı çıkışlar olduğunda daha yüksek faiz verip ya içerideki parayı tutup bir bedel ödeyecek bu halk ya da, çünkü bakın bir bedel ödeyecek bu halk, hazine millet demek. Yani emekliye bir veriyorsa yabancıya yüz veriyor. Her halükarda asgari ücretli açlık sınırının altında, emekli aylıkları da çok kötü. Ara iyileşme de gelecek. İktidar buna mecbur. Bunun yaratacağı enflasyon bahane edilecek. Yurt dışında S and P'nin vermiş olduğu mesaj çok manidar. iki bin yirmi beşte yabancılar hızlıca kaçabilir. altı ay var iki bin yirmi beşe. E Temmuz'da da zaten üç aylık K K M'nin ağ babası dolar, dolar cinsi, ya bildiğiniz normal yurt içi yerleşikleri yaptıkları K K M'nin on katı daha tehlikesi, te-, tehlikelisi. Kur garantisi var, çıkışta serbestlik var. T L'den edilen karın otuz üç lira ve altında alınıp çıkılması her halükarda bize kuvvetli bir kur değerlenmesi, dolarda yukarı yönlü hareketleri getirecek. Dolayısıyla uzun vadeli yatırımcı için gram gümüş tarafı, gram altın tarafı, ons gümüş tarafı, ons altın tarafı. Ne dedik biz dört yıldır? Dünyanın en ucuz yatırım enstrümanı fiziki gümüş. bir liranın altındaydı, otuz liranın üstünde. Demek ki orantısal bazda dört yıldaki getirisi çok yüksek boyutlarda. bir yıllık getirisi yüzde yüz altında. Gümüşte detaylı araştırırsanız neredeyse onun üstünde. Demem o ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Jerome Powell'ın dünkü yapmış olduğu ters açıklama, faizleri indirmeyeceğiz, uzun süre yukarıda tutacağız. Bankaların durumu artık tamamen kritikleşti. Bakın dikkat edin. Günlük değişen bir piyasa var. Hava her an değişebilir. Ve hava her an değişiyor. Dün ne dedim? Yükselişlerde coşmayın, düşüşlerde panik yapmayın. Büyük vurguna hazır olun. Ama öyle ama böyle. iki bin yirmi dört yılı büyük olaylara gibi. Üçüncü Dünya Savaşı'na kadar yolu var. Benim kendi şahsi düşüncem. O derece kötü. Bayram üstü bakın Arefe yaklaşıyor. Benim için olumlu giden hiçbir şey yok. Dolayısıyla sağlam varlıklar nedir? Fiziki altındır. Fiziki gümüştür. Bakın konuttur. Diyorlar ya çökecek. Çökecek diyorlar ya, ben de bu kanalı açtığımdan beri konut fiyatları coşacak. Şu anda konut fiyatları apronda. Bu vergi olayları vardı biliyorsunuz. İşte beş yılı doldurmuşlar da herhangi bir e, şey olayı, işte vergi olayı yüklenecekti. Sattığında belli bir vergi falan. Yemedi. Yemedi ya. beş yıl ve üstündeki konutlarda, satışlarda vergi sıfır. Bunu bilin. Bunu bilin yeter. Detayları zaten kendiniz bu işlemleri yaptığınızda, işte yani sattığında sen kalkıp herhangi bir vergi ödemiyorsun kardeşim. Konut fiyatları daha da hızlı yukarı gidecek. Otomobil fiyatları.
Hem vallahi hem tillahi. Ben söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil. Kendi gördüğümü söylemekle mükellef değil miyim ya? Ya ben e, kırk beş gün önce ne yaptım ne ettiğimi anlattım. İşte kurdaki o zararımı borsaya koyacağım. BIST yüz on iki bini görecek. bir Ağustos'tan sonra tekrar dolara döneceğim. Risk aldım. Evet e kardeşim, borsa riskli de borsa çöktüğünde fon çökmüyor mu? E o zaman ben biraz daha heyecanı seviyorum. Dörde böldüm yatırımlarımı. Ne aldığımı da söyledim. Videolar orada. İsim de tekrar etmeyeceğim. Bugün <laughs> altının, gümüşün önü açık. Bu ülkede gümüşten sonra en uygun fiyatlı kalan şey de dolar. Dolar endeksi yüz beşleri tırmalamaya başladı. Yani bakın, para politikacıların asla olmasını istemediği şeyler oluyor. Ve kur olduğu yerde duruyor. Büyük düşünün, küçük yatırımcısınız. Elinde gümüş varsa zaten dolar tutuyorsun. Altın varsa dolar tutuyorsun. Biraz risk aldın, yüzde yirmi beşini borsaya koydun. Allah bereket versin, yüzde otuz. bir Ağustos itibariyle ben borsa fezaya da gitse bir Ağustos itibariyle kimse beni borsada da görmeyecek. Onu da ben söyledim. Ben sözümden dönmem. Temmuz'un son haftası ben çıkarım. bir Ağustos'u beklemem. Ama öyle ama böyle. Bu ülke ya Mısır'ı taklit edecek, ya Rusya'yı taklit edecek. Eğer Mısır'ı taklit etmeyip Rusya'yı da taklit etmezse, B R I C S'e girmezse Meksika'yı taklit edecek. Böyle görün. Dolayısıyla bütün dünyadaki merkez bankaları altın topluyor ise bir bildikleri var. Çok kaotik bir ortam var. Ve alımları son derece arttı. Böyle bir durumda yapılması gereken fiziki tarafta fiyatlar aşağı yönlü inerken gümüş, özellikle gümüş, özellikle gümüş, özellikle gümüş fiziki olarak toplamak. Başka bir şey yok. Tabii ki altın ve fizik. Hepsi dolar bazlı. Ve dolar olması gerekenden yüzde kırk, yüzde elli daha aşağıda şu anda fiyatlanıyor. Yani diyorum ki bu indirimlerden faydalanın. Bu yıl içerisinde ani yükselişler olacak. Size hiçbir zaman inandığım değerlerin dışında başka bir şeyi anlatmayacağım. Bakın bugün ons altında düşüş var, ons gümüşte düşüş var diyorlar. Harbiden yalan. iki bin üç yüz, iki bin üç yüz yirmilerde, on sekizlerde. Ya bu iki bin iki yüze düşmeyecek artık, bunu anlayın. Jerome Powell'ın dünkü konuşması dolar endeksini yüz beşe sektirdi. iki bin üç yüzden geri sekti. Dikkat edin. Apronda bekliyorlar. Elinde gümüş olan sabretsin. Elinde altın olan sabretsin.
Dolar bazlı. Dolar bazlı otomobil olan, satamıyorum diyen, konutu olup satamıyorum, zarar ediyorum diyenler çarpı iki K yapma ihtimaliniz kuvvetleniyor. Hiçbir şey size gösterildiği gibi değil. Türkiye'nin iktisadi konjektörü tamamen tefeci faizine döndü. Yabancı yatırımcılar geliyor. Bunlar vurkaç yatırımcıları. Ne Volkswagen geliyor, ne bir şey geliyor, ne fabrika açılıyor, ne istihdam yaratılıyor. Hiçbir şey yok. Sadece sıcak para. Türkiye'nin bir yıl içerisinde ödenmesi gereken kısa vadeli borç stoku üç yüz milyar dolara gidiyor. Ve bu yabancılar üç aylık geldi. Temmuz ayından itibariyle her şey olabilir. O zaman beni daha iyi anlayacaksınız. Ve şu habere sevinin. Amerika'da hem enflasyon resmi rakamlarda düşüyor. Bakın hepsi algı, hepsi oyun. on beş gündür aşağı bastırıyorlar. Dün iyi bir rakam getirdiler. Büyük bankaları sirayet etmesin diye. Fed için ufak orta ölçekli bankaların batması bir şey değil. Deutsche Bank batamaz. Büyük bankalar batamaz. Almanya'yı söyledik, B A S F olayı. Değil mi? Maliyetler anormal arttı Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Avrupa'nın ve Amerika'nın şu anda iktisadi olarak durumu gerçekten iyi değil. Onları birçok hatayı yapıp şimdi onların suyuna gidiyorsunuz. Şimdi onların suyuna giderken, onlar bu derece kötüyken, siz on kat daha kötüyken doları bu seviyelerde tutamazsınız. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Dönüp dolaşıp her şey dolara geliyor. Her şeyin fiyatı dolar bazında doğru fiyatlanmıyor. Böyle bir durumda altın, gümüş de aynı konutta beklediğim hareketi yapacaktır. Dolara bağlı olarak. Unutmayın. Dolar sonsuza kadar otuz ikide durmuyor. Dolar yüz lirayı görecek. Her şey zaman meselesi. Hocam ben enflasyonda yenildim. Altın aldım. Bir aydır olduğu yerde duruyor. Ya arkadaş, sen gerçeklerin bu kadar dışında mısın? Elinde altın tutup bugüne kadar dünya üstünde açlıktan sefaletten ölmüş ne bir adam ne bir kadın yok. Bekle. Fed böyle diyorsa tersini yapacak, faiz indirecek. İndirmezse benim işime geliyor. Sert bir çöküş olacak, mal bende. O sert çöküşten sonra bütün borsalar, bütün bankalar çöktüğünde bir tek altın para olacak. Altın geçecek. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden bunu da yapamayacaklar. Keşke yapsalar, benim işime gelir. Ben gerçekleri görüyorum. Ama borsaların çökmemesi için, her şeyden önce Nvidia'nın çökmemesi için, daha da önemlisi büyük Amerikan, Avrupa bankalarının çökmemesi için mecbur bir faiz indirimi yapacaklar. Euro bölgesini rahatlatacaklar. Pariteyi her halükarda dengeye koyacaklar ama bunu bir anda yapacaklar. Yani dün öyle dedi ya, bugün başka bir şey olacak. Öyle düşün. O yüzden vademiz de uzun değil ya, iki bin yirmi dört yılı. Yani bu yıl Birçok kritik gelişmeye hakim. İç siyaset karma karışık, her an her şey olabilir. Her halükarda emeklilere, asgari ücretlilere bir iyileştirme olacak. Bunu bahane edecekler. Diyanet'in harcamaları ortada. Bu şekilde iktisadi tasarruf tabana, dar gelirliye yayılarak, yay, yayarak düzeltemezsen herkes açlık sınırının altında. Bir kilogram antrikot bu yıl bin lira olacak dediğimde bana gülenler gitsinler işte marketlerde, kasaplarda bir kilogram antrikotun bin liraya doğru nasıl hızla gittiğini görsünler. sekiz yüz elliden aşağı iyi et yok. bin lira da düşük kalacak. Dikkat edin. Daha doğrusu kıyma fiyatları da yukarı gidecek. Her şeyin fiyatı artarken konut, otomobil fiyatları düşmeyecek. Ben bunu söylüyorum. Altınmış, gümüşmüş, para etmiyormuş, tenekeymiş, çöpmüş. Topla kardeşim. Bizde uçanın peşinden video atmak yok. Her şeyden önce sabit fikirliyiz. Karakterimiz net. Gerçekleri gördüğümüze inanıyoruz. Altına, gümüşe, Türkiye'de yaşanacak devalüasyona inanıyoruz. Çünkü her şey eşyanın tabiatına aykırı işliyor. Ve günü geldiğinde bunları yaşayacaksınız diyorum. Bunların hepsi de benim düşüncem diyorum. Hepiniz var olun. Sizi çok seviyorum. Ee, düzenli günlük videolarımıza geri döndük. Kendinize iyi bakın. Sakin bir şekilde bekleyin. F E D Başkanı bana istediğimi verdi. Şimdi onlar düşünsün. Ben ne düşüneceğim? Bankalarını kurtarsın. Görüşmek dileğiyle.